Sevgili dostlar, herkese merhaba. Çıkmış soru hafıza tekniği analiziyle karşınızdayım tekrardan. Acaba hafıza teknikleri işe yarıyor mu? Sorularda çıkıyor mu? Gerçek sınavda karşılığı var mı diye kafanızdaki soru işaretlerini gidermek için soruları çözmeye, hafıza tekniğiyle karşılaştırmaya devam. Efendim ne görüyorsunuz? Görselde Akşemsiyeli birini görüyorsunuz. Şemsiye, Şemseddin, Akşemsiye, tabii ki Akşemseddin. Karşısında kim var? Fatih Sultan Mehmet var. Ne diyor Fatih Sultan Mehmet? Vay canına, ilk kez senden duydum. Neyi duyuyor? Bak Fatih, bu mikrop diyor. Evet, Akşemseddin mikrobun tanımını yapan ilk kişidir ve Fatih'in hocasıdır. Gökyüzünden mikrop yağıyor arkadaşlar. Bir başka kişi var yan görselde. Tabi bu mikrop yağmurunu görünce ne diyor? Ben vakanüvis naima yazarım daima. Evet, Osmanlı İmparatorluğu döneminde zamanın olaylarını saptayıp tarihe geçirmekle görevli kişilere ne deniyor? Devlet tarihçisine vakanüvis diyor. Buradaki bir çocuk da diyor ki nakavirüs mü? Kendince çocuk espri yapıyor. Nakavirüs hayır diyor. Vakanüvis diyor. Naima. Peki soruya bakalım. KPSS 2011 sorusu. Osmanlı döneminde Fatih Sultan Mehmet hocası olmuş. Din, tasavvuf ve tıp alanlarındaki çalışmaları bilen ünlü bilgin kimdir? Artık bunu yapmak herhalde hiç zor olmaz. Akşemseddin demek sanırım son derece kolay olur. Bu görsel aklınıza gelecektir. Peki bununla ilgili çıkmış başka bir soru var mı? Osmanlı Devleti'nde resmi tarih yazarlarına verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Ne diyordu? Ben vakanüvis naima yazarım daima. Burada yanlış olmuş, VK yazılmış. Vakanüvis Osmanlı Devleti'nde resmi tarih yazılarına verilen addır. Dolayısıyla hafıza tekniğinin gerçek sınavdaki karşılığını görmüş oluyorsunuz diyorum. Bir başka çıkmış soru ve hafıza tekniği analizinde görüşmek üzere diyorum.